Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Musa. Bir önceki videomuzda ikinci geceyi oynamıştık. Maalesef geçememiştik ama bunu bir sonraki videoda geçeceğiz demiştik. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's oynayacağız. İkinci geceyi oynayacağız. İkinci geceyi geçeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bu bölümü geçebilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Onu tek merak ediyorum. Bu bölümü geçebilecek miyiz? Sence geçer miyiz? Yorumlar kısmında belirtin. Şu an videoyu durdurun. Yorumlar kısmında belirtin, geçebilecek miyiz? Oğlum oyuna odaklanın. Uy uy. Oğlum terledim lan. Bugün oldu 6-7 keredir oynuyoruz. Ama bir türlü geçemedik maalesef. Neredesin canım? Bak buraya gelince niye ses geliyor? Ya da şuraya gelince niye don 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 ses geliyor? Oyun gayet güzel ve korkutucu oyun. Şimdi siz izlerken oynarken bir değil şimdi. Orada bir tartışalım. Şimdi izliyorsunuz diyorsunuz ya bu çocuk oyununda nasıl korkuyor diyorsunuz. Ama siz takın şu kulaklığı, tamam mı? Geçin şöyle geceleyin ışığı kapatın, tamam mı? Oynayın. Bakalım korkuyor musunuz korkmuyor musunuz? Ha. Yumurta neredesin? Ha şurada. Bak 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 bak. Saat 12. Ve iki robot harekete geçti de. Hiç iyi değil. Durumumuz hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Hiç beğenmedim durumumuzu. Bak şu an biri burada. Diğerini neden göremiyoruz bilmiyorum ki. Ve bakıyoruz hızlıca bak, hızlı hızlı bak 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 bak. Bak yok şu an ha, görünmüyor. Karanlık yerde mi acaba? Bilmiyorum ki. Saat 1 olmuş. Şarjımız %82. Bu gidişte bence yapamayacağız. Çünkü şarjımız su gibi gidiyor. Geçmemiz lazım. Geçmemiz lazım bu bölümü. Ama geçemiyoruz bir türlü ya. Sinir oldum. Çok sinir oldum şu an. Ay ay. Şarjımız %87, 77. Biri burada diyeceğim de hiçbiri görünmüyor şu an. Bekle bekle. Şu an oyuna odaklanamıyoruz ha. Işığa bastıktan bir iki tık sonra şarj bitiyor. Ben bir şey anlamadım. Nasıl bakıyor? Bakıyor yakışıklı çıkmış mı? Kendine öyle kamerayı tutmuş böyle. Tutmuş böyle kamerayı.
Hani yakışıklı neredesin? Yakışıklı gözden kayboldu. Yakışıklı. Yakışıklı neredesin? Bonnie neredesin Bonnie? İnşallah yanlış söylemiyorumdur ismini. Foxy hala uyanmamış. Artık orada ne yapıyorsa geçmiş odasına dün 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 sesler geliyor. Foxy da az değilsin ha canım benim. İşindesin hadi hadi uyandırmayalım. Bu arada kanalımıza abone oldunuz mu ya da videomuza like attınız mı? Atmadıysanız hemen videoyu durdurun, kanalımıza abone olun ve videomuza like atın. Ama sizler için bu korkunç oyunu oynuyorum, bu şeylere katlanıyorum. Sabahtan beridir 6-7 keredir oynuyoruz, bir türlü geçemedik ve çıkardı bu kafasını. Geliyorum öyle şöyle poz veriyor, güzel çıkmış mıyım diye, sonra kafasını öyle çıkarıyor. Gitmiş misin? Bir bakalım hemen dedikten sonra gitmemiş maalesef ve biri sanki gördüm şurada, evet şurada hemen görüyorsunuz zaten. Biri burada, biri burada, biri şurada, biri de burada evinde artık neler yapıyorsa. Gitsen oğlum, şarjımı bitirdin, elektrik faturasını kim ödeyecek? Allah billahi ya. Git başımdan git. Ha, gittin mi? Tamam. Aferin koçum. Nereye gittin? Yerini bari söyleseydin. Konum at konum. Dom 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 dom. Dom dom. Dom dom sesini de Foxy çıkarıyormuş. Onu da öğrendik. Bir de o altın Freddy ne? Altın Freddy de şuralarda falanmış, öyle duydum. Aa, saat 3 olmuş oğlum, biz güzel oynadık lan. Dur şu an oyuna odaklanalım. Neyse odaklanmayalım. Ne zaman oyuna odaklansak bölümü bitiremiyoruz maalesef. Heh, biri burada bak. Biri burada, biri burada. Tamam, şu 3 yere dikkatlice bakalım. 3 yer bizim için önemlidir. Şu an şarjımız %41. Saat 3 geçebiliriz. Aha. Yine kamera poz veriyor bu şerefsiz. Like istiyor ha. Şu an sizlerden like istiyor. Like'lar nerede? Nerede? Like'lar nerede oğlum? Şu an korkudan ne dediğimi bilmiyorum. Aha, harekete koyulmuş bize. Şu 3 yer bizim için önemli demiştik. Evet, hala oradalar. İnşallah orada kalırlar. Hiç hareket bile etmezler. Dedikten sonra hemen hareket ediyorsun oğlum. Bekle bir cümlemi bitireyim ya.
Neredesin canım? Neredesin? Neredesin? Nerede? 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 Neredesin? Dum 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 dum. Dum dum dum. Oğlum özürlü olduk gittik ya. Şarzımız %31. 31. Ne gülüyorsun lan? Ha bu kundur kafa gelmiş buraya. Ha bak, biri burada, biri şurada, tamam. Bu Foxy'ya da dikkatli olduysak saat 4, tamam mı? Şarjımız %28. Sakiniz şu an, çok sakiniz. Geçebiliriz bu bölümü. Burada ve burada, tamam. Şu 3 yere dikkatli bakıyoruz. Şarjımızı harcamaya gerek yok. Şöyle bakalım hızlıca. Hızlıca diyecek ama nereye kayboldun? Lan bir git, daha yeni oradaydın lan. Hile açmış bu Bonnie. Bonnie neden hile açıyorsun lan? Yürüme hilesi mi açtın anlamadım. Heh, biri burada, biri orada, tamam. Şarjımız %23. Saat 4. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Tamam mı? Yapabiliriz. Şu an çok eminim kendimden. Yapabiliriz. Şarjımızı harcamaya gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Bakalım hemen. Ve geldi. Tamam, geldim. Geldim, eminim bundan. Biraz çözdük oyunu. Oyunu oynayan çözdük. Şöyle bakalım hemen gitmiş mi? Şöyle bakalım, şarjımız %17 git. Gitti, tamam, gitti. Tam biri burada, biri hareket ediyor. Saat 5, şarjımız %15. Bu fırsatı bir daha elimize geçmeyebilir, yapabiliriz. Hadi lütfen. Bak şarj, bir tek şarj sorunumuz var bizim. Bekle, bir şey yapma, bekle, bekle. Tıklama hatta, hiçbir şeye tıklamayacağım. Biri burada, biri burada. Tam şu 3 yere dikkatli bakıyoruz dedikten sonra diyoruz ama fakat lakin sebep sonuç ilişkisi. Oğlum iyice saçmaladık, bu video nereye gidiyor, ne diyorum ben şu an ya. Tek amacım bu bölümü geçmek. Çünkü gerçekten de geçmek istiyorum ha. Geçsem çok süper olur. Hadi lütfen, bak saat 5, bit artık. Bit, bit lütfen bit. Tam şu 3 yere bakıyorum. Bit hadi, saat 5, şarjımız %6. Bitebilir misin? Seni bekliyoruz hepimiz. Hadi şu an o dın dın sesini duymak istiyoruz. Ve dibimize kadar geldi maalesef. Dibimize kadar gelmiş. Uy, son anda, son anda, son anda. Git bak, şarjımız bitiyor. Lütfen git bak, lütfen git. A böyle, böyle budur ha.
Ay. Sonunda be, sonunda başardık be. Evet arkadaşlar, sonunda ikinci geceyi bitirmeyi başardık. Bu videoya 30 like gelirse üçüncü gecenin videosu gelecektir. Bence sizler yaparsınız. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı teker teker yanıtlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.